Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Milan paketini deniyoruz. Gördüğünüz gibi Berat Reis Milan paketini satın almış ve menajer Flick var. Özel büyük ihtimal onun için almışlar. Hızlı kontratak menajeri olduğu için hemen göstereyim. Menajer bilgileri. Hızlı kontratak oynatıyor. Fonseca. Flick değil mi lan bu? Tamam doğru menajer. Kontrol ettim de bir hızlı kontratak oynatıyor. Oyuncular da bu şekilde. Bir iki oyuncu fullleyeceğim bunların arasından. Hatta fullleyeyim hızdan. Rafael Leao'yu fullleyelim mesela. Belki o alanlar büyük ihtimal bunu oynatır. Otomatik seçim hemen bir fulle kardeşim, fulle. Beatrice de izin verdi yani. Kafama göre fullemiyorum. 100 oluyormuş. Bir de Morata'yı fullleyelim.
Koyayım da Turat.
Morata kardeşimiz de full diyelim şöylecik. Of, 99 oldu. Ben bunları OS oynatmak istiyorum ya. 4-3-3 oynamak istiyorum. Ama bu gevşeler OS oynamıyor. Baksanıza ya. Neyse illa diyor ki 4-3-3 oynayacaksın diyor. Onu da eyvallah çekiyoruz. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. %90'ını tanımıyorum ya. 2005 milyon olsa tanırım da. Leo'yu tanıyorum. Morata. Orta saha bende yok. Sol bek Hernandez. Kaleci Magnan. Gerisini tanımıyorum. Maçta öğreniriz artık arkadaşlar. <laughs> Bunlar kimmiş? Her neyse. Bakalım bu paket alınır mı? Mantıklı mı? Onu yorum yapacağım size bu menajer içinde. Lafı daha fazla uzatmayalım. 2024 Milan paketini deneme maçına geçtik. Ve rakibimiz geldi. Bam, gel bakayım. Kimmişsin sen benim üstüme geliyorsun? Galatasaraylı Arap bir rakip. Arap ve Galatasaray logosu kullanıyor. İlginç. Şöyle formlar böyle kalsın. Takım bu arada dizisi ve birkaç kişi daha fullledim. Çünkü bundan önce bir maç yaptım ve pek memnun değildim. O yüzden kaleci fullledim, bir de sol bir de sağ açı fullledim. Yeter. Dizisi 4-3-3 yaptım yine ama o sefer biraz daha ileride 4-1-2-3 gibi böyle. Oyunu kandırdım yani. Oynamıyorlar ama orada oynuyormuş gibi düşünün siz. Rakibe bakalım. Bu ne ya oğlum, o adam niye sağ... Yani o adamı niye dışarı sağ <laughs> Gilberto Silva'yı?
Gilberto'nun esas mesleğinin mobilyacılık olduğunu biliyor muydunuz hocam? Bilmiyorum.
Neyse sorgulamayalım. Arap Galatasaray'da bir rakip. Sonuçta ne olacağı belli olmuyor yani. Maça geçelim. Ve maça geldik. Morata başladı. Mua.
Tablosunda heyecan yükseliyor.
Çıkardı. Attım şöyle Leo. Leo gelse top. Çok güzel şey olacak Leo. Kaçtı araya. Rafael Leo. Leo, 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 Leo. Leo çıkardı arkaya. Morata. Morata. Her büyük takımda oynadı. Overrated mı unrated mı olduğu anlaşılmayan bir oyuncu. Real'de oynadı. Milan'da oynadı. Atletico'da oynadı. Tüm üst seviye takımları gezdi. Muhteşem bir kariyer yazdı.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Ve burada da gollerine devam ediyor Milan'da da.
Düşeni yaptı. Hızlı düşünüp hızlı oynadı.
Hop.
Zeka
Çek çek yolladı. Leo gelmedi.
Galatasaray gözler geride ama hakem oynayın diyor.
Pavlovic. Rafael Leo. Rafael Leo. Leo. Leo dribling attı. Ambrosini nasıl geçemezsin am?
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Ambrosini geçemeyeceksin. Kimi geçeceksin? Theo Hernandez. Leo'ya.
Oynadı.
Rafael Leo.
Vites yükseldi.
Çalımla bakayım bir. Çok güzel çalımdı ya. Tebrik ederim. Morata.
Morata.
Oraya geçmedi.
Bizde bizde bizde. Morata. Bir daha. Oraya. Muhteşem pas. Morata nasıl bitiremedin? İşte bak bu adam böyle bir adam işte.
Kritik müdahale
Böyle bazı golleri atıyor, bazılarını atamıyor.
Çok çok daha fazlasını beklemek.
Çok dengesiz bir adam yani, kafa karıştırıcı. Bak bu arada bu oyunda kornerler bayağı etkili arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Altı pas yapacağım. Daha yakın olsun da kaleye. Çünkü ben ortaları böyle açarım böyle. Yakın direğe doğru. Vurdun kapıya, olmadı.
Ve uzaklaştırıyor.
Hernandez. Gabbia.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Hocam. Al onu, aldın. Çıkar arkaya, güzel. Lan nereye gidiyorsun? Topu kaybettin.
Pas yerini bulamadı.
Ah çek. Çek. Oynadı. Morata.
Aradan büyük şans.
Morata bunu at artık. Bunu at. Oha Morata. Oha.
Topu almak için mücadele başladı.
Yo artık yani ne kadar kazma bir adammışsın sen.
Bauer uzaklaştırdı. Kontra atağı başlatabilecek mi?
Hernandez. Rogers. Şöyle sola çık. Rogers çıkardı.
Aradan güzel bir pas geldi.
Geçti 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 geçti. Geçti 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 geçti.
İlerleyecek
Geçti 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 geçti. Ben oradan o gol atmasını bilirim. En iyi yaptığım iş benim bu. Kanat oyuncularına sıfır indirip gol atmak. En sevdiğim oyuncu.
adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Oyun stili. Beni bilen bilir. Skor yazıldı mı yazıldı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Güzel gol olmayabilir ama bence keyif veren bir gol.
İnanılmaz.
Yani güzel değil ama keyif veren bir gol. Leo attı Morata'ya.
İşler epey kolaylaştı.
Morata.
1-0 iken de alanı
Morata. Morata yeter.
Yeter artık.
3 gol kaçırdın eşek.
farklı bir hale aldı.
Şu arkaya oynadım. İndirdik. Morata. Morata araya kaç.
Sağ.
Hiçbir şey yapamıyor ki bu çocuk.
Yüksekten enfes bir alacak ikinci korner bu.
Rogers. Şöyle yine altı pası seçeceğim. Şöyle sıfıra doğru bir orta. Yolladı. Musa olmadı. Gianluigi Buffon.
İyi denedi.
Inter Milan'a karşı bayağı maç oynamıştır.
Suarez hemen müdahale etti.
Au, aldık güzel. Rogers attı, geçmedi.
Daha iyi paslar gördük. Güzel aşırttı.
Royal top Royal.
Etkileyici bir müdahale.
Çek.
Çok güzel pozisyon aldı.
Musa. Chest.
Alvaro Morata
Chest. Moa.
deneyebilir.
Moa Chest. Yani çok güzel plase değildi.
Başarısız bir deneme.
Oğlum senin saçın niye böyle sarı yarısı siyah?
Kontra kadar iyi oldukları
Kesin Borussia Dortmund oynamak istiyor bu çocuk.
Bırakıp gitme bir yere.
Leo.
çalışıyor.
Leo hocam çalım attım, vurdular bana.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Yine geçti, yine geçti. Oynadım. Morata sonunda atıyor. İlk yarının son anlarında maç 3-0'ı buluyor. Tank. İlk yarı 3-0. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor arkadaşlar.
Çizi geldi.
İstatistiklerde de öndeyiz tabii ki de.
Aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarın
Nefes aldırmadık. İkinci yarıdayız. Moa. Chest.
fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Kaldırdım.
Boş alana doğru yolluyor.
Oy güzel pas. Attım şöyle araya.
Güzel bir pas geldi ve geri dönüşü yapıyor.
Morata. Geri pas. Moa şöyle. Abi siz mükemmel bir takımsınız.
Bu gole şiir yazılır. Bu gole cidden şiir yazılır.
İyice alıştılar.
Baksana şuraya ya. Arkadaşlar bundan sonra bak bir like'a basın lütfen ya.
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Bir like sadece aşağı inin kaydırıp biraz bir like'a basacaksınız.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Bu goller böyle her zaman gelmez yani, kalite kokan goller.
Messi! Ve top dışarıda.
Aynen Messi.
Yalnızca bir kırıntıydın içime.
Ne oldu lan? Değişiklik yapacağım. Biz de şu adamı sokalım bari. Noah. Anime karakteri gibi ismi var da neyse bakalım.
Sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Okafor. Attım böyle. Çuveske.
Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Çuveske. Haydi. Şöyle sıfıra in. Olan o pasının da nasıl geçmesini düşündüysem rakip defansı çekmiş bir de yani.
Bir hareketi geldi. Kaleciye gidiyor.
Oğlum 4-0 geridesin yani.
Milan değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
Yani ne istiyorsun? Gol atmaya çabalasana.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Oo, güzel düşünce. Ama ben Beckham'ı yerim orada.
Kurtulmayı başardı.
Çatır çutur.
Mesaj açık.
Okafor.
Top geçer, adam geçmez.
Çek.
Harikaydı.
Mua.
Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama son pasında duvara tosladı.
Şöyle alamadık. Çek. Leo.
Rafael Leao kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Leo. Sevdiği toplar. Leo içeri kat et. Ben White geldi. Hocam ittirdi ya.
Top out.
What's going on man? What's going on? Taho Hernandez. Bastırın.
Güzel yakaladı.
Çek. Çek.
Tam koşu yoluna attı.
Çek. Şöyle güzel bir düşünce olur mu?
Roberto Roya
Olmaz mı? Mo şöyle.
verdi. Can sıkıcı büyük şans.
Tamam yine önümüze düştü. 5. 5.
Kafa!
Oy direkt.
Ve top uzaklarda.
Rakip bir gol atacaktı, onu atamadı.
Ve top takıma geri dönüyor.
Şans yokmuş diyelim. Hadi 6 yatar mıyız?
Pasını verdi. Pası karşılayabilecek mi?
Çüves. Şöyle hocam terbiyesiz hareketler sunuyor.
Sert bir pas oldu.
Ve maç bitiyor.
Fatih, bugün saha seviyeleri oldukça farklı iki takım var.
Tertemiz bitirdik. Pavlovic'i şey yapıyorlar. Pavyoncuyu tebrik ediyorlar.
Mücadeleden kaçması ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Ve maçta üstünlüğümüzü korumuşuz arkadaşlar.
Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Maç adamlardan hemen şöyle bakalım ve sonradan yorumlarımızı yapalım. Morata maçın adamı olmuş. Hadi gol attı için kesin.
Düşünceler
Yoksa bok gibiydi. <laughs> Sonra Regis maçı adamı, Leo maçı adamı, Chavez falan filan diye gidiyor. Magna baya kötü not almış çünkü kale şutu gelmedi. <laughs> Arkadaşlar bence bak, Milan paketi alınır mı alınmaz mı?
Olduğu için
Şimdi ben olsam hızlı kontrat menajerim yok ve acil bir hızlı kontrat menajerine ihtiyacım varsa alırım.
geldik.
Ama yok ben beklerim falan dersiniz. 500 MC'lik menajer gelir illaki. Olabilir hatta markette, bilmiyorum o kadarını ama ben olsam yani param var diyelim alırım. Hızlı kontrat menajerim yoksa. Oyuncular için yani kadrom aşırı kötü olması lazım böyle. Hiç beleş Mbappe'nin, Messi'nin olmaması lazım böyle. Morata'nın, Leo, takımdaki en değerli kişi Leo. Onun yerine de Mbappe oynatırsın yani beleş Mbappe de aynı şekilde oynar. Benim düşüncelerim bu şekilde. Saygı duymayabilirsiniz ama ben böyle düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar. Milan paketinin 100 üzerinde puanımız 82, 84 olsun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Barış Reis'e teşekkür ediyoruz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.